Bir macera peşinde biz perişan.
Kesersin burayı.
Gözü kara afacan, durup durmaz hiç Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer'le Keçi Goat Simulator oynuyoruz. Arkada müziğimiz var. Kop kop.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Arkadaşlar bugün Keçi Simülatörü Ömer'le çekiyorum. Ömer'i tanıdığınız biliyorsunuz.
Gizli güçlere sahipmiş gibi durdurana aşk olsun.
Lan vurma. Hadi bakalım. Gezmeye başlayalım.
Bu keçi başa bela yine de çok tatlı ya.
Hadi bakalım. Çok güzel durmuyor mu? Dur bakayım. Dur bakayım.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Şurada. Şurada biliyor. Allah.
Toslama sana be keçi,
Bana oyunu öğretsen.
Öğretiyorum dur.
keçi, aman keçi.
Evet, etrafı gezip her şeyi yok ediyoruz.
Tamam ben seni de yok edeceğim.
Lan beni niye yok ediyorsun seni hain. Orada adam vardı. Fıçıyor.
Aşk olsun bu
0 TL'miz varmış ayarlayalım.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
keçi başa bela,
Bu ne?
Nice decoration.
yine de çok tatlı.
Kıramam mıyım ben? Yok.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Diyorum vuruyorsun.
Ya hadi de.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Şuraya da kıralım. Tamir ettik, kullanalım değil mi? Oha! Testereyi açıyorum. Aa! Testere açtım Ömer. Aa!
Ne oldu?
Sıkıştık. Başka traktör bulur muyuz?
Çok yaramaz bir keçim var, tüm şehri alt üst eder.
Bulamayız. Araba bulduk.
Oo!
Arabayı da ben süreyim mi?
Çok tatlı kızamıyorum da.
Buna basabilirsin. Aa! Turbo!
Kırma diyorum kırıyorsun,
Lan nereye gidiyoruz? Lan! Oğlum arabanın ağzını burnunu kırdık. Lan döndür döndür.
aman keçi.
Hadi gezelim biraz. Aa! Abla yoldan çekilsene kardeşim. Lan! Lan! Önüne bak lan! Bas bas bas. Şuraya gidelim mi? Uçan balona gidiyoruz değil mi hemen? Ne oluyor?
Her sabah bir macera
Allah! Uçuyoruz! Bu ne?
gözü kara afacan, durup durana be keçi, aman keçi.
Aa, patladık. Evet. Bunu alalım bu sefer de.
Gizli güçlere sahipmiş gibi durduran aşk başa bela yine de çok tatlı ya.
Aa! Bas bas bas.
Allah geliyorum.
Vurma diyorum vuruyorsun.
Uy uy patlıyoruz.
Keçi, aman keçi.
Lan lan 2 dakika bakmadım ne yaptım lan. Allah gidiyoruz. Gidiyoruz. Lan lan araba çalışmıyor. Araba durmuyor. Hayır denize gitmiyoruz değil mi?
Neden?
Bas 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 bas.
Araba suda giden araba mı varmış?
Kırma diyorum kırıyorsun. Vurma diyorum vuruyorsun.
Çekmiyor. Bu ne oğlum, baga gir.
Keçi, keçi,
Hazır mısın? Bas bas basılı tut. Basılı tut basılı. Hayır vurma, basılı tut. Böyle tut basılı. Dön dön dön, şuna toslayacağız. Dön ama bırak deyince de bırak, tamam mı? Bırak deyince bırak. Şuna tost. Bırak deyince bırak, tamam mı? Geliyor. Yok gelmiyor. Gidiyoruz. Ve dur. Ora ora. Oğlum nereye gidiyor?
Yaramaz bir
Dur bana ver bir. Ben yapayım.
Tüm şehri alt üst etti.
Yapamadım.
Çok tatlı kızamıyorum Ne yapsam
Hazır mısın Ömer? Nereye göndereceğim?
Bekle 5, 4, 3, 2, 1.
Vurma diyorum vuruyorsun.
Bekle bir tane de şunu da ben uçurayım mı?
Uçur, basılı tut ama. Hatta şunu uçur şunu. Arkanda arkanda hayır. Uf, bunu uçur. Bak ben şimdi götüreceğim. Bırak deyince bırak, tamam mı? Bekle.
Gözü kara
Bırak! Aldım onu.
hiç baştan.
Gene ne yaptık? Neyse gel. Araç arayalım.
Vurma
Diyorum vuruyorsun.
Toslama
Ay, keçi.
Keçi, aman keçi.
Keçi. Bu ne, başkan mı olacağız? Başkan olalım mı Ömer?
Alalım.
Selam. Yeni başkanınız geldi.
Macera
Beğeneceğiz, dur beğeneceğiz. Beğenmemiz lazım yoksa biz konuşamıyoruz.
Kara afacan durmaz hiç Kırma
Hadi. Hadi. Ya bir.
Vurma diyorum vuruyorsun.
Oyatıyoruz mu kardeşim?
Keçi, keçi, aman
Ya ayağa kalksana.
Kalkmıyor ki.
Gizli güçlere sahipmiş gibi durduran
Seni hain. Onu yok edersek başkan biz oluruz.
Başa bela yine de çok tatlı ya.
Kaçamazsın başkan.
Kırma diyorum
Oyları almam bir boka yaramaz.
Vurma diyorum vuruyorsun.
Sana be keçi, keçi,
Daha güçlüsü var bizim teknemizin.
Neye gitti?
Ne alalım?
Gizli güçlere sahipmiş
Boynu sanalım.
Aa,
gibi durdurana aşk olsun.
bunu alıyorum.
Öbürü.
Bu güzel ya, çok pahalıdır.
Keçi başa bela,
Bas!
çok tatlı. Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Lan! Oğlum ne oluyor? Polis merkezine bastım.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Lan! Ne oluyor? Şuraya gidiyoruz. Dur!
Oy!
Dur! Oh, son anda kurtardım oğlum. Az daha gerisi boynuyordu.
Lan ne oluyor?
Mahvolduk! Arabayı içine ettik.
Oha, nasıl duruyor?
Düzelt, düzelt ha. İşte. Kornaya kim basıyor?
Çok yaramaz bir
Sen kornaya basıyorsun. Bununla buna basacaksın, buna.
Çok kızamıyorum da ne yapsam
O ne lan? Dur bırak. Ne oluyor oğlum?
Kırma diyorum
Aa, traktör alalım mı? Hem de bak boynuzlu traktör.
Toslama sana be keçi, keçi,
Dur çıkartmam lazım. Çık lan. Çıkarttım. Hazır mısın Ömer? Herkesin içinden geçtim. Bas. Uy, çok iyi, çok iyi saldırıyoruz. Şehri yıkıyoruz.
Kırma diyorum
Oraya toslayalım gel.
Oha!
Geçirdik mi? Aa, işte bu. Polis arabası mı ne var? Bırak dur dur. Gerileyim. Oğlum keçi nasıl kullanıyor lan aracı?
Hayatımda ilk defa açmıyorum.
Dur basma bas. Dur dur. Şey yapmam lazım, şey yapmam lazım. Bas!
Polis arabası.
Yok gitmiş.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun. Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi. Gizli güçlere sahipmiş gibi durdurana aşk olsun. Bu keçi başa bela yine de
Bize ne oldu?
Simsiyah oldu.
çok tatlı ya.
Yağlandık.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Oha!
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Basıldan gidiyoruz.
Oo!
Oh. Basılı tut, sakın bırakma. Eyvah, denize gidiyoruz. Eyvah. <laughs> Nereye geldik oğlum?
İyi tutan ve iyi tutan Toyota'yı bulduk.
Lan. Uçtuk oğlum. Bu ne? Tamam beni bırak, ben bir şey yapacağım. Sıkıştırdık. Eyvah.
Gizli güçlere sahipmiş gibi durduramam aşk
Traktörümüz gitti. Aa gitmedi. Bu ne lan? Ben bu arabanın içinden geçmez miyim? Ama çok hızlı yetişemeyiz ki.
Bu keçi başa bela, yine de çok tatlı.
Bir dakika. O vinci kullanabilir miyiz? Deneyeyim mi? Deneyim. Hazır mısın?
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Bir dakika dur.
Oo.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Şimdi o arabanın içinden geçmedim mi oğlum ben? Çok büyük ha. Bizim gördüğümüz gibi küçük değil baksana. Dur dur, onunla ilgisi yok. Şunu kırıyorum, hazır mısın? Aracı patlatabilir miyiz lan? Gel lan buraya. Gel lan. Aa dur dur. Vuruyorum. Vuramadım. Neyse dur, o araç buraya gelecek, buraya gelecek. Geliyor, hazır mısın? Ömer geliyor. Çarpacak bize.
Bay bay.
Yaramaz bir keçim var, tüm şehri alt üst
Beş.
O kadar para kazanmadık.
etti. Çok tatlı kız umurumda, ne yapsam bilmiyorum.
Hadi gel. O polis arabası gördüm. Dur. Lan. Lan.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Nerede traktörümüz? Traktör. Dur. Bas.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Polis arabası orada mı? Vallahi orada. Bak görüyoruz.
Tamam dur.
Ya lan oğlum, kaçıracağız arabayı.
Her sabah bir macera, peşinde biz perişan.
Bu iki tane.
Gözü kara afacan, durmaz hiç başta.
Bak bak. İkisine de çarptı. Allah.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Polis arabası bize denk gelmeyecektir oğlum.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Gel lan buraya. Allah. Oğlum aracımız çok güçlü ha. Patlatıyoruz onu. İzle dur dur. İzle.
Her sabah bir macera, peşinde bir perişan.
Patlattık. Polisler öldü.
Gözü kara afacan, durup durmaz hiç baş. Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Lan. Bas bas.
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Dur dur. Bir verir misin? Bir şey yapmam istiyorum. Aa!
Gizli güçlere sahipmiş gibi durdulara aşk olsun.
Elveda. Yeni araç bulalım oğlum. Bir bekle.
Bu keçi başa bela, yine de çok tatlı ya.
Bu güzel değil ya. Bize daha güçlü bir şey lazım değil mi Ömer?
Orada bir şey var.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Normal araç. Bir şey var mı buralarda?
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Gel maç yapalım.
Bir şey var mı diyor. Dur ben vurayım mı? Kanka.
İyi misin ya? Hiçbir şey olma. Bir şey niye?
Neyse gel. Araç lazım oğlum bize. Biz böyle yürüyerek gidemeyiz. Götüne gidiyor adam. Neyse bunu alalım.
Gizli güçlere sahipmiş gibi durdurana aşk olsun.
O ne? Balon. Bas.
O keçi başa bela, yine de çok tatlı.
Lan dur bas. Gidelim. Oo çok bastın.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Dur şuraya gidelim. Bu ne?
Toslama sana be keçi, keçi aman keçi.
Bu ne? Bu ne?
Biliyor musun?
Merak ettim oğlum. Dur dur. Şuraya tırmanmamız lazım. Dur. Dur ya oğlum niye vuruyorsun? Sen vurdukça bir ses mi yani?
15.
Bir ses mi?
15.
O ne lan?
15 oldu.
Kaçtı.
Çok yaramaz bir keçim var, tüm şehri alt üst etti.
Aa kupa. O ben oraya gideceğim. Gideceğim.
Çok tatlı kızamıyorum da ne yapsam bilmiyorum.
Burada bir şey mi var?
Kırma diyorum kırıyorsun,
Ya çıkamıyorsa
Çıkacağım.
vurma diyorum vuruyorsun.
Param kaç?
Toslama sana be keçi, keçi aman keçi.
6.
Alabiliyor muyum?
Her sabah bir macera, peşinde biz perişan.
Alamıyorum. Bana çıkamam değil mi? Emin misin? Çıkarsam.
Böyle çıkarsın ama.
Gözü kara afacan, durup durmaz hiç baştan.
Aa gene kupa.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Lan. Ya.
Toslama sana be keçi, keçi aman keçi.
Oğlum. Kaya düştü artık. Neydi ismi kupa?
Alınmayan topu al.
Her sabah bir macera, peşinde biz perişan.
Oha. Nereye atıyorsun kardeşim?
Gözü kara
Yes.
Lan yanlışlıkla aldık.
afacan, durup durmaz hiç baş.
Yanlışlıkla almadım.
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Kırıldı beni. Öyle aldım. Arabayı patlatmışlar ya. Niye patlatıyorsun?
Toslama sana be keçi, keçi
Terbiyesiz herif.
Biz alırdık o.
aman keçi.
Nereden nereye geldik?
Gizli güçlere sahipmiş gibi durdurana aşk olsun.
Bu ne lan?
Bu keçi başa bela yine de çok tatlı
Oraya girince ne oluyor?
Ne bileyim oğlum.
ya.
Daha önce buraya gelmedim mi?
Kırma diyorum kırıyorsun, vurma diyorum vuruyorsun.
Fazla zıplatır mı?
Toslama sana be keçi, keçi, aman keçi.
Yok ya. Az önce nerelere zıplattı bizi şimdi. Birileri var. Bu ne? Çözebiliyor muyuz bunu? Bir dakika ya. R'ye bas. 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 Geldim kanka lan. Ah! Abi niye yanıyorsun? Lan! Merhaba arkadaşlar. Ay. Yanlış oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Siz beğendiyseniz çok like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Ömer hadi görüşürüz de.
Ne geçeceğiz?
Haydi! Geberin be! Ve son kez. Hadi bakalım.
Ağlama, ağlama baba. Ağlama, ağlama baba. Ağlan, ağlama, ağlayacaksan oynamayalım şekerim. Ağlan, ağlama, ağlayacaksan oynamayalım şekerim, şekerim. Ağlan, ağlama, ağlayacaksan oynamayalım şekerim. Az daha kanka oluyoruz derken, has sevdim, has seveceğim derken birden hırçınlaşıyorsun sen şekerim. Sanki ben hile yapıyorum yoksa.